Evet sevgili arkadaşlar, bize bir Türkiye haritası vermiş, bakalım ne diyor. Türkiye'nin iklim ve yer şekli dikkat alındığında bu yörelerin yağış özellikleri ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş arkadaşlar. Bakalım hemen. Dağların kıyıya uzanış şekli birinci yörenin ikinci yöreden daha fazla yağış alması neden olmuş. Şimdi birinci yörede dağlar denize nasıl uzanıyor? Paralel uzanıyor. Burada dağlar nasıl uzanıyor arkadaşlar? İkinci yörede dağlar denize dik uzanıyor. Evet, bu yüzden burada Antalya'da yağış fazladır, doğru. En fazla yağış üçüncü yöre almaktadır. Evet, neresi burası? Doğu Karadeniz'de arka hangi il olarak? Rize diyebiliriz. Evet, doğru. Dördüncü yörede yaz ayları yağışlı geçmektedir. Evet, Erzurum Kars platosu, Ardahan platosu yaz ayları yağışlı geçer sevgili arkadaşlar. Doğrudur. Beşinci yöre Türkiye en az yağış olan yöresidir. Neresi beşinci yöre? Arkadaşlar Hakkari. Hayır, Hakkari Türkiye'de yağışın en fazla olduğu alanlardan birisidir arkadaşlar. Bu yanlış. Yağışın en az olduğu yerler Iğdır, Tuzgölü ve çevresi, Urfa, Mardin ve Ergene Ovası arkadaşlar. Türkiye'de yağışın en az olduğu yerler. Yağış miktarı yöreler arasında büyük değişiklikler gösterir. Evet arkadaşlar, bayağı bir farklılık gösterir. Doğru. Burada bizim cevabımız ne olduğu zaman D seçeneği olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Beğenip takip etmeyi unutmayın.